Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün e, sizler birlikte video çekiyoruz. Bugün e, sizler birlikte bugün e, hangi evler daha güzel o evlere gireceğiz. Sizler birlikte burada e, burada e, en eski en yeni villaları gireceğiz. Sizler birlikte bu videoyu size yapmak istedim. En, e, bir de en ucuz villalara sonra en pahalı villaları gireceğiz. Öncelikle bu arada YouTube kanalımıza abone olup video like atmayı unutmuyorsunuz. Ee, bu da e, bu da dünyanın en pis, en eski villası. Burada orta villa, bu da tam orta villa, bu da en pahalı villaya gireceğiz. Şimdi ilk e, en kötü villadan başlayalım. Şimdi bakalım kaç liraymış. Şimdi en pis villaya başlıyoruz. Sizlerle birlikte şimdi dünyanın en pis villasına başlıyoruz. Şimdi kaç lira bakalım bu villa? Ee, bu villa only galiba on, on T L'ymiş. Çok eski villa. Bakın e, bu ne yani, iğrenç, böyle midem bulandı. Şuraya bakın, e, kapısı da eski. Buraya baksana ya. Buraya ne yazıyor? Fakir Nob evine hoş geldiniz. Böyle, iğrenç bu ya. Fakir Nob eviymiş. İğrenç. Bunun, bu ev çok eski. on lira bu ev. Bu ev on T L yani. Bu, bu eve alman için on lira vermen lazım. Çok eski, çok pis bir villa. Şimdi diğer villaya geçelim. Bu villadan ge- Şimdi diğer villa bakalım kaç liraymış. O şimdi bakalım bu villa kaç lira bakalım. E, bu villa e, kaç bin lira? üç bin lira. Oo, üç T üç bin T L'ymiş. Çok biraz pahalıymış. E, bu villanın içine bakalım. E, sizler birlikte bunun içine bakıyoruz. İçinde hiçbir şey yok ya. Burada ne var? Burada garaj değil mi? Bu garaj. Bunun içinde bir şey yok. Bu da burası neresi? Güzelmiş villa. Çok ama çok küçük bir villa. Burada banyoymuş. Yani çok aile oteli değil. Bu aile ev yok, aile otel diyorum. Villa değil. Yani bu tek kişilik yani. Yani buna on üzerinden ben e, şu şu villaya on üzerinden sıfır veriyorum çünkü çok hiç güzel değil. Ben bu villaya on üzerinden yedi veriyorum. Çok güzel vallahi, üç bin lira. Biraz pahalıymış üç bin lira. Şimdi diğer villaya geçelim. Diğer bakalım diğer villa nasıl güzel var. Bakalım diğer villa nasıl? Bakalım kaç bin lira? Oo, altı bin T L. altı bin lira. Çok pahalı altı bin T L. Şimdi diğer villaya bakıyoruz. Şimdi diğer villa gelelim şimdi içine. Bu baya bu biraz daha güzel. Bunun içi biraz daha büyük. Burada o burada yatak, burada yatak var. Bu banyo, klozet yani. Burada da oturma yerleri var. Burada da yatak odası var. Burada burada da çok yatak odası var. Burada burası mutfak, burası e, salon. Oo, bayağı güzelmiş. Burası neresi? Burası galiba garaj değil mi? Ya buraya garaj değil. Buraya buraya adama bir yapmış.
Çok bayağı güzelmiş bu. Bayağı güzel. Ee, bakın şunun içine baktığımızda bunun içi e, nere burası balkonmuş. Ben burası e, giriş e, dur giriş çıkış yeri. Şimdi en üst katı nerede bunun bu bu villanın en üst katı? Şimdi bunun en villanın en üst katı nereden çıkılıyor? <laughs> Burada bir kat daha var. Burada bir kat daha mı var burada? Villada bir kat daha var. Ha, içi terasmış ya. İçi... Bunu şimdi şeyine nasıl çıkabiliriz? Ben bunu düşünüyorum. Adamlar içine şey koymamış yani. Yani şey merdiven koymamışlar ya. Allah Allah. Buranın niye şey yok? Yok abi bunu çok saçmaymış ya. Biraz saçmasını saçmasını getirmişiz. Bakayım içine, Allah Allah. Burada banyo. Allah Allah, bunun içinde niye şey yok? Tövbe tövbe. Burada da dolap var. Hani burada niye, burada neden? Normalde bir şey şey koymaları lazım. Tövbe tövbe, bir, bir şey yok. Adamlar çok saçma yapmış villayı. Burada ne yazıyor bakayım? Ee, burada bakayım ne yazıyor? Ee, şimdi devam edelim. Burada altı, burada da altı, altı bin lira. Ya villa, Allah Allah. Adamlar villayı çok saçma yapmış. Abi bir insan gider en üst kat koyar. Bunun bir, bunun bir katı daha var. <clears throat> Bunun bir katı daha var. Allah Allah. Burası neresi? Ana en üst katı buraya çıkıyormuş. Ya ben de diyorum neresiymiş. Ya benim aklım karışmış. Neyse. Lan bu ne? Allah Allah, bu villa nereye gidiyor şimdi? Ee, burası şeye gidiyor. Oo. Bayağı güzel. Burası nereye gidiyor? Venüs kata daha çıkıyor. Burası ikinci kat. Oo, bayağı güzelmiş ya. Çok beğendim bunu. Ya diyorum bunun şey nerede? Neyse aklım ne? Burada da bir yer var. Gelelim şimdi. Ee, şey burada da oo, burada da bola televizyon yerleri, oturma yerleri var. Vallahi çok güzelmiş villa. Neyse şimdi diğer villaya geçelim. Bakalım diğer villa nasılmış ve şimdi diğer villamıza geçmeden önce bu villa da bayağı güzelmiş. Yani çok güzel. Yani villa bayağı güzel olmuş. Gerçekten villa o kadar güzel yapmışlar ki ben çok beğendim. Onun üzerinden on veriyorum. Şimdi en efsane en güzel villaya geçelim. Şimdi bu villaya geçeceğiz. Şimdi bakın villanın şimdi girişine girelim. Bu villa bakalım kaç bin lira. Oo, ağaçlara baksana. Ağaçları da bayağı büyük. Yani bu arada e, Türkiye'de her yerinde yangın var ya. Vallahi bir Türkiye'nin her yerinde en çok Manavgat'ta yangın çıkmış. Bu arada size dua edin. Yani yangın bitsin ya. Hep dünya, Türkiye hep kötü şeyler geliyor. Virüs geliyor. Yangın geliyor. Bomba patlama geliyor dünya. Türkiye. E, bu, bu kaç bin lira? O yirmi bin lira. Oo, villa yirmi bin lira.
Yani bu villa tam yirmi bin lira. Ee, bu ne? Oo, içine bakıyoruz. Bayağı güzel. Villanın içi çok güzel. Bakalım içine. E, oo, bakalım. Oo, bu biraz daha büyük. Bu biraz daha güzel. Oo, ne lüks, bu milyonerin villası galiba. E, bunun oo, bunu oğlum çok gezin. Bunun oğlum bunun şeyi de var. Havuzu, deniz havuzu bile var. Çok güzel. Bunun havuzu da var. Bir de diğer havuzu da var. Baksana çok güzel. Bayağı güzel yapmışlar ya. Villa çok beğendim. Baksana burada oturma yerleri, şey yapma yerleri. Dur şunu sabah yapalım, akşam olmasın. Bir de e, şunu gündüz yapalım. Bir de şunu da dur. Ben bunu amaç yapayım. Bayağı güzel yapmışlar ya. Vallahi içi de çok güzel lan. Burayı noktası şeyi bayağı güzel yapmışlar ya. Ben villayı çok beğendim. Baksanıza. Vallahi bu villaya ben taşınmak isterim ama bu villayı almak için çok videolarla... Oğlum bu, bu villa yirmi bin liraymış. Bu yirmi bin lira çok ucuz ya. Keşke bu villayı elli bin lira yapsaydınız. yirmi bin lira ne? yirmi bin lirayı hemen alırlar. Bu villa yirmi bin liraymış. Çok ucuz villa ya. Bu villa ucuzmuş. Gerçekten çok ucuza vermişiz. Bari villayı gelip adam istedi bunu elli bin lira yapsa çok güzel olur ama şu bayağı güzel mi ucuz hem çok güzel. Pa pahalı nedir? Pahalı olmasına gerek yok. Şimdi bu, şimdi bunun içinde her yerini gez geziyoruz. Bakın burada ne var? Oo. Villanın şeyini çok beğendim. Baksana bahçesi bayağı büyük lan. Şimdi biz bunu villanın neresine çıkacağız? Şimdi bu villanın en üst katı nereye çıkıyor? Allah Allah. Burada da şey var. Oo, bayağı güzel villa. Burada banyosu çok güzel. Ben bu villaya taşımak isterim. Şimdi ben bunun en üst katına nereden çıkılıyordur? Bur buradan mı çıkılıyor? Allah şu şu yerden mi çıkıyor acaba? Çok saçma yapmışlar ya. İnsan gider bir yerde bir şey koyar dur. Ya dur çimeni kıralım. Bunun en üst katı buradan çıkılıyor. Trenden çıkılıyormuş. Çok saçma yapmışlar. Neyse. Da bunun daha fazla gelmesi istiyorsanız e, bunun e, trene çıkıyor. Yani trene çıkmayalım, yürüyerek çıkalım. Hem de spor yapmış oluruz ama çok güzel. Oğlum bunun bunun en üst katı trenle çıkılıyor. Trenle çıkmak biraz bayağı kolaymış ya. E pahalıya kolay da hı? Allah Allah, bu ne ya? Bu neden en üst kata çıkmıyor ki? Şimdi biz bunun en üst katına nasıl çıkacağız bu villanın en üst katına? Video bitmek üzere, iki dakika kaldı. Ben şimdi bu e, bu villanın e, en üst katı nereden çıkıyor? Diğerine zaten bulduk, bununki bayağı zor ya. Bununki bu bayağı büyük. Şimdi ben bunun en üst katı Şimdi ha bunun en üst katı burası değil mi? Ha burası, bu villa çok büyükmüş ya. Büyük villalar koymuş ya. Burası en üst katı, burası çıkıyormuş. Gerçekten çok şahane villa. Gerçekten bu villa onun üzerinden, hatta bunun villa onun üzerinden yüz veriyorum. Çok güzel yani. İçi de çok güzel. Bunun üst katı böyle çıkıyormuş. Tam yani tam yani bir hat, bir hat bu e, bir ay değil iki aylarda bu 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 villa üç aylı oteli yani. Ay otel diyorum, villa. Yani çok güzel değil mi burası ya? Ben bu villayı almak isterim. Çok güzel. Hem bu hem tatil yapılacak yer hem Hadi bu e, şey çok güzel valla. Gerçekten ne kadar güzel yapmışlar villayı ya. Ben villayı almak isterim. Çok güzel bir villa ya. Valla villa yapanın eline sağlık. Gerçekten. Villa yirmi bin lira çok pahalı. Oo, şey bile yapma bile bak. Sinema. Burası sinema ya. Çok güzel. Bu villayı yapmak istiyorum ya. Sizce bu villayı alalım mı ya? Ben şehrime yapmak istiyorum bu villayı. Çok güzel. Baksana şu villaya. Bu villayı şehrime almak istiyorum vallahi. Bu villa çok güzel. Baksana oğlum. Şu villa ne kadar güzel oğlum. Bunun şeyi bile var. Tren. Lan. Buna ne olmuş? Dur. Allah Allah. Allah. Lan özür dilerim. Neyse bak. Abi şurası ne kadar güzel ya. Ben bakın çıkışta burası çok güzel. Bayağı güzel yapmış. yirmi bin lira mı ucuz hem alırım yani. Ben bunu yirmi bin liraya alırım. Şuraya baksana, ağaçları da çok güzel. Ya çok sevdim bu villayı, almak istiyorum. Şu benim en nefret ettiğim e, ben şimdi bank e, öncelikle gezelim, şimdi tahmin yapalım. Mesela çok güzeldi villa, gerçekten bayağı güzeldi. E, şimdi de bir gezelim bak bak bu villa çok güzel ya. Bir de şimdi tahmin yapalım. Abi şu, şu birinci numara var. Şimdi birinci numaradaki villa çok kötüydü. Yani villası da iğrenç. Yani Noob'un evi de çok kötüydü. Bir tane on T L'lik villa yani hiç güzel değildi. Diğer ikinci villaya geçiyoruz. Bu villa da çok güzeldi ama bu villa çok küçüktü. Mesela yani yani çok küçük değil. Tam aile oteline benzemiyordu. Üç ay o tam tam aile e, villasına benzemiyordu. Bu villa biraz küçüktü yani altında villa. Şimdi üçüncü villaya geçiyoruz. Üçüncü villa bayağı güzel. Üçüncü villa tam aile oteliydi. Yani ay ne ya abi aile oteli değil ya. Tam e, aile villası çok güzeldi. Markası da çok güzeldi. Bu villa geçiyoruz. Bu villa da bayağı güzeldi. Bu villayı almak istiyorum. Bu villa çok güzel. Yani şu villa çok güzel valla. Ben en nefret ettiğim şu topraklı villayı hiç beğenmedim. Çok bok gibiydi yani. Hiç iğrençti içi ya. Hiçbir yatak bile yok. Tam ailedeyse bir kişilikti. Yani bu ben ben bu ben en çok bunu beğendim. Bu şu birinci numaranın birinci numarayı hiç beğenmedim. Bu oteli bu bu villayı çok beğendim. Bayağı güzeldi. Neyse ben size videomuz bu kadardı. E, siz videomuza size tıklayın. E, en kötü villayı gezdik. En kötü yani en kötü villayı gezdik. En güzel villayı gezdik. En güzel villa buydu. Ee, en kötüsü de şu birinci numarayı. Hayır diyorsunuz size videomuza tıklayın. Videomuz bu kadardı. Videomuza size tıklamayı unutmayın. Tıkla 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 tıkla.